Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Biraz sonra şuradaki otobüse bineceğiz ve Necati ile birlikte bir geziye çıkacağız. Bakayım Necati nerede ya? Şimdi parktaydı. Bakayım ne yapıyor orada. Necati?
Maviş.
Necati sana inanmıyorum. Ne yapıyorsun orada?
Ya bir şey yapmıyorum. Of.
Sen ağacın arkasında tuvaletini mi yapıyordun?
Ya şey olmuşum da biraz ishal olmuşum onun için.
Ay, ben de diyorum ki bu koku nereden geliyor? Ben gidiyorum. Çabuk otobüsün yanına gel, seni bekliyorum orada.
Tamam git, ben geliyorum.
Arkadaşlar Necati delirmiş, ağacın dibine tuvaletini yapıyordu ya. <laughs>
Maviş geldim kanka.
Ha geldin mi? Tamam hadi gel.
Ben bir kere tuvaletimi yapmıyordum. Orada oturuyordum.
Ha tabii tabii.
Hı hı.
Tamam tamam hadi öyle olsun. Utanma.
Giriyor muyuz kanka?
Evet gireceğiz. Bizi taşınacak eşya zannedebilirler.
Daha iyi beleşebiliriz kanka.
Oh be sonunda otobüse bindim. Necati niye arkaya oturdun, yanıma oturmadın?
Ya Maviş o çocuk oturmuştu, ben de bir şey demedim.
Neyse neyse. Tuhaf dünya yazıyor buradaki okta. Aman Allah'ım o da ne? Bir gölge okun yönünü değiştirdi.
Ama oraya girilmez işareti var.
Hayır. Otobüsçü amca oraya girme. Hayır. Ah otobüsümüz kaza yaptı. Ah, hayır birisi beni çekiyor oraya doğru.
Maviş. Maviş nereye?
Bu da ne? Hoş geldin, yardımına ihtiyacım var. Kimin bize yardıma ihtiyacı var ya? İnanamıyorum. Zorbalıkla bizi zorla buraya çekip alıyor, sonra da yardımımıza ihtiyacım var diyor. Neyse bir an önce yardım edelim de gidelim. İşte biraz önceki bloklar kaybolmuş. Sanırım onları bulmamızı istiyor bizden.
O zaman bulalım.
Bence de bulalım ve gidelim. Hatta bize bol şans diliyor. Şansa ihtiyacımız olacak evet. Hop hadi bakalım. Gidip bir an önce blokları bulsak iyi olacak.
Ben bilmiyorum kanka, seni takip ediyorum.
Tamam Necati, gördüğün blokları alacaksın. Ama tek tek alabiliyorsun. Sonra götürüp yerine koyman gerekiyor.
Tamam kanka. Ben alamadım hiç, beni bekler misin? Maviş.
Canım seni nasıl bekleyeyim? Çok hızlı hareket etmemiz gerekiyor.
Ya ama ben bunları bilmiyorum. Buldun mu sen Maviş?
Bir tanecik bulabildim.
Ben daha bulamadım kanka.
Evet bulduğum bloğu yerine koydum. Şimdi yeniden başka bloklar bulmaya gidiyorum.
Vay be, Maviş buldun mu kanka?
Sadece bir tane bulabildim Necati'cim.
Ben hiç bulamadım ya kızım.
Bir tane daha buldum.
Ah, ya nasıl buluyorsun bilmiyorum ki ya.
Şimdi bir tane daha bulmak için başka yollar deneyeceğim.
Maviş, Maviş bir yaratık peşimde.
Aa hemen kutunun içine saklanmalısın. Biliyor musun o canavarın adı Mavi.
Saklandım kanka. İyi ki söyledin. Gitti. O kim Maviş?
O buradaki canavar işte. Ona çok dikkat etmelisin.
Ama hiç canavardan bahsetmedin.
Aslında ben de bilmiyordum ama şurada bir yerde bir tane yazı gördüm biraz önce. O yazıyı okuyunca öğrendim.
Vay be. İyi sıyırdım ama Maviş. Maviş beni bekle.
Hadi Necati ya, sadece iki tane bulabildim.
Tamam Maviş, ben bulamıyorum ama bilmiyorum niye. Hepsini sen topluyorsun çünkü önden gidiyorsun.
Ay.
Ne oldu? Maviş çok tozlu buralar. Maviş hapşıracağım. <coughs>
Ha, evet evet senin alerjin var, dikkat et.
Evet. Ah onu ben alayım mı ne olur?
Ay üzgünüm.
Ya, ya Maviş.
Üzgünüm, benim geri gitmem lazım canım.
Ben de yanından gelebilir miyim? Seni yalnız bırakmayayım.
Olur gel.
Tamam kanka.
Hadi tekrar gidelim.
Maviş bir şey diyeceğim.
Söyle canım.
Kutuyu ne kadar güzel koydun yerine kanka.
Hadi hadi gel. <laughs> Sadece iki tane bulabildim Necati ya.
Üçüncü oldu kanka.
Hayır bak. Aha, geliyor geliyor kaç.
Maviş kaç. Maviş.
Kaç.
Gördün mü? Tamam tamam kaçtım kanka.
Geliyor mu?
Dur bakayım.
Geliyor geliyor. Kutuya gir bence.
Geliyor. Tamam Maviş kenara saklan.
Şu anda saklanmıyorum. Onun yanımdan geçişini izleyeceğim. Necati kaç. Heh tamam öyle dur.
Bir şey diyeceğim. Hareket yapabilir miyim?
İstediğini yap.
Lan tipsiz. Lan anam Maviş.
Kaç. Kaç artık kutu için geç kaldın kaç. Arkadaşlar Necati öldü ya. Necati ne yaptın?
Sen devam et kanka.
Olamaz ya. Çok kötüsün Mavi. Canım arkadaşımı yakaladın. Of ya. Oysa Necati ile çok eğlenceli olacaktı arkadaşlar. Neyse Necati şu an lobiden beni izliyor olabilir.
İzliyorum kanka.
Gerçekten izliyor musun?
Evet lobiden nasıl izleniyor kanka?
Yukarıda isimler var ya, ok var.
Tamam kanka.
Oka bas sırayla benim ismim gelene kadar.
Tamam kanka sağ ol. Hah gördüm kanka. Dikkat et.
Mesela şu an ne yapıyorum?
Şu an köprünün üstünden geçti kanka kapıyı açtı.
Evet. Şuradan düşmeyeyim değil mi?
Ben sana şey yapacağım kanka. Etrafa bakıyorum merak etme. Geldi mi söylerim.
Tamam sen bana söyle. Bu arkadaş neden kutuya saklanmış acaba? Yoksa mavi buralarda mı?
Bilmem kanka. Yok yok kanka ben görüyorum.
Eğer maviyi görürsen beni uyar.
Tamam.
Ah, ah, işte mavi geliyor.
Geliyor.
Gördüm gördüm gördüm.
Maviş geliyor. Hala geliyor Maviş kaç.
Oh.
Oh. Tamam. Kanka durdu.
Şu anda bakıyor. Evet.
Geri gidiyor.
Koca popolu mavi.
Koca popolu ama bir şey diyeceğim Maviş demesin.
Maviş demedim, mavi dedim. O canavarın adı mavi. Ama sadece mavi.
He, anladım.
Mavi canavar değil, sadece mavi.
Tamam kanka.
<laughs> Tam 5 tane eksik blok kalmış. Onları da bir an önce tamamlasak iyi olacak.
Maviş dikkat et.
Ediyorum ediyorum canım.
Şu an aşağı gidiyorsun.
Ah ah kaçmalıyım.
Dikkat et.
Kaçmalıyım.
Maviş geliyor.
Evet geliyor ama ben saklanmayı başardım, merak etme.
Bakıyorum şu an Maviş geri gitti kanka.
Oh be.
Gitti.
Arkadaşlar diğer bloklar nerede olabilir?
Maviş bakıyorum ben buradan sana yardım etmek için ama. Burada yok kanka.
Of ya. Tam 4 tane eksik blok kalmış.
Nerede acaba kanka?
Hep aynı yerlere mi bakıyoruz ya?
Bilmiyorum ki. Başka bir yere git o zaman. Köprünün üstünden geç. Orada da yok.
Önce iyice bakıyorum etrafıma. Buradan aşağı atlanıyor mu sence?
Hayır. Ah, atlandı kanka.
Bir dakika ben önlemimi alıp çıkacağım buradan.
Vay be helal olsun Maviş. Hiç aklıma gelmezdi. Kimse yok devam.
Evet gerçekten kimse yokmuş.
Su da yok ama kanka.
Burada sesler duyuyorum. Birini daha öldürdü canavar.
Nasıl yani? Yapma ya. Acımasız canavar. Kimse yok Maviş.
Evet çok çok acımasız.
O kutu şeylerin içine baksana kanka. Orada dolap gibi bir şeyler var ya.
Nerede canım?
Gel geriye. Sola dön. Ha kimse yok Maviş. Kanka kimse yok.
Buraya mı geri döneyim? Buraya mı gireyim?
Sola dön. Orada kutular var ya kanka. Sola solda solda. Evet evet. Var mı kanka?
Burası saklanmak için.
He.
Buralarda yok canım ya.
Nerede olabilir kanka? Kaç tane kutu kaldı?
Şu an tam 4 tane kutu eksik. Buradan yukarı çıkalım artık.
Oo. Tamam Maviş dikkat et. O şeyin arkasına baksana kanka.
Keşke şu kutular da olsaydı. Bunun arkasına mı?
O şeyin arkasına bak. He.
Hayır canım maalesef yok. Neyse neyse buluruz.
Onun içinde olabilir mi?
Aa şu an 3 tane eksik kalmış.
O birileri buluyor evet. Aa nereye çıktın?
Çok dikkat etmeliyim.
Buralarda var mı?
Hala göremiyorum. Yok kanka, göremedim ben. Sağa sola bakıyorum ben şimdi kankam. Maviş.
Aa, Necati tamamlandı.
Oo süper kanka.
Bütün bloklar bulundu.
Oo.
İnanmıyorum.
Ne oldu?
Yeşil canavar.
O ne kanka öyle ya?
Neye benziyor?
Şeye.
Bunun pembe halini düşün.
Ahtapota.
Mommy Long Legs gibi değil mi?
Aa evet.
Biraz dinlen, yarın için ihtiyacın olacak. Nasıl? Oyunda 3 kişi mi kaldık yani?
Evet Maviş.
Evet, uyusak iyi olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişiyiz oyunda.
Herkes öldü kanka, ben de.
Bakalım yeşil bizim başımıza ne işler açıyor. Yeşil uyanmış gibi görünüyormuş. Sanırım orada olduğunu biliyor. <gasps> Olamaz. Nasıl biliyor yani?
Oldu.
Onun için endişelenmem gerekiyormuş ama o körmüş. Seni göremezse seni nasıl yakalayabilir? O zaman görmemesini sağlayacağız.
Aa körse. Kutuya sakla.
Ya kutuya saklanacağım ya da görünmez olacağım.
Şimdi yine kutu mu arayacaksın kanka?
Evet canım.
Bakıyorsun.
Arkadaşlar yeşille daha önce hiç karşılaşmadım. O yüzden huyunu suyunu bilmiyorum. Ona çok dikkat etmeliyim.
Evet kanka. Şu an görünmüyor. Ben bakıyorum, merak etme.
Ses duydum. Sen de duydun mu?
Hayır, dikkat et.
Neco, beni yukarıdan izleyebiliyor musun?
Evet bakıyorum, merak etme. Kimse yok kanka, devam et. Burası neresi?
Yemek paketlerini bul ve onları tiyatroya getir. Gidip yemek paketlerini bulacağız. Mesela şurada var mıdır?
Nasıl paket kanka?
Ha, ha, hayır, hayır.
Ah, Maviş. Aa, gördüm.
Ve şu an buraya doğru yaklaşıyor.
Gidiyor. Geliyor Maviş. Ses çıkarma.
Oh be, dışarı çıktı, gördün mü?
Sizin önde gideni. Gördüm gördüm. Dikkat et. Oradan birden çıkabilir. Dikkat et. Gitmiş kanka.
Gitmiş evet. Ay ben çok korktum şu anda.
Keşke orada olsaydım kanka.
Ama benim yemek paketi bulmam lazım. Vay be, bulunmuş. Hepsini bulmuş arkadaşlarımız.
Süper.
İnanmıyorum. Bu turuncu şey de neydi?
Ben göremiyorum kanka, ne var?
Turuncu mağarasını terk etti. Turuncu diye bir canavar. Belki de yemeğin kokusunu almıştır.
Ya bitmeye bir sürü canavar var kanka sanki. Kanka 3 kişi kaldım.
Şu anda tam 3 kişiyiz.
Evet. 4 pardon kanka.
4'müşüz. İnanamıyorum. Şimdi turuncuyla mücadele edeceğiz. Umarım ölmem.
Evet. Dikkat et kanka. İyi geldim buraya kadar.
Peki buradaki görevimiz ne?
Bilmem. Şu an başlıyor kanka.
Buradaki görevimizi çok merak ediyorum. Bu gece son gece mi? Makinemi tamir ettikten sonra sana neden burada olduğunu göstereceğim. Aman yarabbi.
Tamam kanka.
Havalandırma neden sızmaya başladı? Yoksa havalandırmadan biri mi girdi?
Dikkat et.
Dikkat etmeye çalışıyorum. Şu mavi okları takip edeceğim.
Ben bakıyorum kanka. Ama yine de güvenme. Ah dikkat et. Mavi kutu.
Yeşil geliyor, gördüm.
Kutu.
Yeşil geliyor.
Mavi kutu. Kutu. Gitti. Artık çıkabilirsin. Maviş kutudan çık.
Çıkayım mı? Ama turuncuyla da karşılaşabilirim her an.
Evet evet yok. Aa bir de turuncu var değil mi? Pardon kanka.
Evet. Mavinin ilk arkadaşı mı?
Bu ne demek?
1991'de çekilmiş bak.
Aa gördüm.
Çok tatlı.
<chuckles>
Şu anda artık korkmaya başladım. Çok dikkat edeceğim Necati. Çünkü mavi, turuncu ve yeşille mücadele ediyoruz artık.
Tamam kanka. 3 tane var yani.
Sigortaları bul ve tiyatroya geri götür. Sigortaları bulmak mı?
Sigortalar mı? O nereden çıktı şimdi?
Nasıl bulacağım? Yoksa bunlar mı?
Onlar olabilir mi kanka? Evet.
Ama alınmıyor. Ha, zaten buraya getirmem gerekiyordu.
A, evet, bulup buraya getireceğiz.
Tabii. 14 taneymiş. 3 tanesi bulunmuş. 11 tane daha arayacağız.
Acaba nerede? Sigortaları kim almış olabilir?
Çok dikkat etmeliyim. Hah, yeşil burada bak.
Hani? Nerede gördün?
Bak.
A! Maviş gidiyor. Ses çıkarma. Saklan istersen.
Görünüşe göre biri turuncuyu beslemeyi unutmuş. Yani turuncunun karnı aç. Ve buradan mı geçecek?
Bilmem.
İşte geçti.
Evet! Gördüm kanka. Ama bir şey diyeceğim, biraz şirin sanki.
Oh be! Canım arkadaşlarım bulmuşlar sigortaları.
Vay.
Neler olduğunu bekle, bu olmamalı mı? Sigortaları yanlış bağlamışlar.
Yani?
Elektrikler kesildi. Makine iyi mi? Görmek için çok karanlık. Hemen fener bulmalıyız. Necati sence fener var mıdır? Ve sadece 2 kişi mi kaldık?
Bilmiyorum. 3 Maviş.
3 mü? Tamam.
Evet.
Hemen elime fener almalıyım. Yedek jeneratörü güçlendirmenin bir yolunu bulmalıymışız. Kim bilir belki de daha sonra gitmenize bile izin veririm.
Ah, fener. Maviş.
Oh be. Evet bunlara ihtiyacımız olacak tabii. Hemen fenerlerimizi alalım. Arkadaşlar fenerler nerede olabilir?
Ben gördüm kanka.
Aa, ben de buldum.
Ha, orada.
Oh be, şu anda rahat hareket edebilirim artık.
Karanlık değil mi kanka?
Arkadaşlar beni bekleyin lütfen. Lütfen beni bekleyin ya.
Maviş korkma, ben bakıyorum sana.
Bazı sesler duyuyorum. Sen de duydun mu? Arkadaşlarım burada.
Maviş bana ses gelmiyor.
Arkadaşlarımı takip etmeliyim. Onlardan ayrılamam şu anda.
Bence o Bence de kanka.
Ah, yeşili gördüm.
Ben de gördüm.
İşte bak şurada.
Kanka saklan saklan. Çok kötü bakıyor.
Evet, kutuya saklansam iyi olacak.
Fenerin görünüyor kanka. Fenerini kapat.
Görünsün, o sorun olmaz diye düşünüyorum.
Hayır, fenerine bakıyor kanka.
Ama o kör zaten.
A, doğru. Tamam gitti kanka.
Tam 9 tane pil varmış. Bu pilleri bulmamız gerek. Şu anda arıyorum. Ah, burada bir tane buldum işte. Ah, ah, hayır, hayır, hayır.
Mavi.
Evet.
Maviş dikkat et. Nefes alma.
Gördüm.
Kımıldama. Kımıldama gitsin.
Oh be.
Gitti Maviş.
Bir tane pil var elimde.
Onu hemen yerine götür. Aferin Maviş.
Oh be. 2 tane daha pil bulmalıyız. Sesler duyuyorum.
Başka arayan var mı? Hayır kimse yok. Niye kapattın?
Ama çok ses vardı. Olamaz, bir arkadaşımı daha buldu canavar.
2 kişi kaldınız kanka.
Şu anda çok korkuyorum.
Kimse yok Maviş, korkma.
Ay, Neco buradan yukarı çıkacağım.
Bakıyorum. Bakıyorum.
Belki pil bulurum.
Tamam kanka.
Olamaz, bir arkadaşımı daha bulmuş.
Tamam. Kanka bir kişi kaldın.
Ben artık sadece kutuyla gezerim.
<chuckles> <chuckles> Korkuyor musun? Ama kimse yok.
Hadi pili burada bulayım. 2 tane pil gerekli.
Pil. Bakıyorum kanka var mı diye.
Arkadaşlar acaba cesur olup çıksam mı kutudan?
Kanka çık, kimse yok yok. Pil gördün mü?
Hayır ya. Burada hiç pil yok ki. Aa, pil tamamlanmış.
Evet.
Peki ya şimdi ne olacak? Elektrikler geldi. Yaşasın.
Uuu süper.
Görünüşe göre işe geri döndük. Arkadaşlarım nerede peki?
Kimse yok kanka. Tek başınasın bence.
Gücü tekrar açtığın için teşekkürler. Ödül olarak hepinizin gitmesine izin vereceğim. Ama arkadaşlarım yok ki.
Hadi be.
Belki onu bir zindana atmıştır ama bilmiyoruz ki.
Evet kanka.
Ama önce sana veda partisi veriyorum. Veda partisi mi?
O ne demek? Kanka inanma.
Vay.
İnanma kanka.
Parti biletlerini kullandığınızdan emin olun.
Gidecek misin partiye kanka?
Sanırım başka seçeneğim yok Necati.
Pek güvenme sen.
Partiden sonra hepinizi bırakacağım, söz veriyorum diyor.
Ben hiç güvenmiyorum. 2, 3 kişi var kanka, ölmemiş 3 kişi. Ha 2 kişi pardon.
Evet. Çünkü pilleri tamamladı ya arkadaşlarım.
2 kişi kaldınız.
Evet, 2 tane bilet. Arkadaşım beni bekler misin? Partiye gidecek misin Çınar? Oo, Çınar beni duymuyor. Neyse bunu alalım, cebimize koyalım.
Evet.
Çünkü elimde kutuyu tutmam gerekecek. Evet, bakalım son saniyeler. Gelebilmene çok sevindim. Canım benim, başka seçeneğim mi var ya? Lezzetli bir veda pastası için hazır ol diyor. Umarım bu doğrudur.
Maviş bence dikkat et. Dikkat et, hiç güvenmiyorum o maviye.
Herkes bir dilim pasta aldığında çıkışı açarım ve hepiniz eve gidebilirsiniz. İyi eğlenceler.
Bence yeme Maviş. Maviş yeme.
Hayır, yiyeceğim, çok merak ediyorum.
Maviş yeme. Güvenemezsin ona.
Ya ciddi misin?
Aa, bence yeme. Maviş. Baksana orada.
Sanırım biletle açılıyor burası. Ah, hayır.
Maviş.
Özür dilerim, yanlış bir şey mi yaptım? Hayır. Hayır, bunu yapmak istememiştim. Kutunun arkasına saklansam iyi olacak. Oh be.
Maviş nasıl yakalamadı seni?
Çünkü kutunun arkasına saklandım.
Maviş bence arkadan kaç, arkaya git oradan.
Dur, bir dilim pasta yemeliyim.
Kanka.
Arkadaşım da beni bekliyor. Balon patlayınca mavi bizi fark ediyor.
Evet kanka. Dikkat et.
Oh be, işte pasta burada.
Ya yemeseniz mi?
Hayır, oradaki mum. Ha, balon patlayacak. Olamaz. Kapı, kapı açıl. Açıl kapı. Bu blokların arkasına saklanmalıyız. Çınar çabuk buraya gel. Çınar çabuk bunun arkasına saklan.
Ah yukarı çık kanka, yukarı çık.
Yukarı mı?
Evet çabuk. Çabuk. Heh.
Çınar kaç.
Oh.
Of ya.
Maviş helal olsun.
Ya bize neden bunu yapıyorlar bize? Ha? Çınar beni bekle lütfen. Neredesin? Arkadaşım gitti. Arkadaşım çıkışı buldu. Ay yaşasın.
Evet Maviş çıktınız.
Of be. Peki ya...
Aa öldü.
Aa! Bu muhteşem. Senden kurtulduk aptal mavi.
Süper.
Of be. Yaşasın. Bitirdik be oyunu. Çok sevindim şu anda.
Vay be Maviş.
Necati hemen seni bulmalıyım.
Maviş helal olsun. Efendim?
Neredesin? Görünüşe göre onları hafife almışım diyor canavar. Bizi hafife aldığı için üzülmüş, pişman olmuş ama maalesef elinden kaçırdı. Yani çıkmayı başardık. Ekip arkadaşım ve ben harikaydık.
Bitti mi kanka yani?
Evet, kazandın yazıyor koskocaman, görmüyor musun?
Vay be. Görmedim kanka.
Oley be. Evet arkadaşlar, Necati bana eşlik edemedi ama beni yukarıdan izledi ve ben oyunu bitirmeyi başardım.
Evet Maviş helal olsun çünkü çok güzel oynadı bence. Ben oynayamadım.
Hayır, sen de çok iyisin. Sen de bana taktikler verdin. Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.